<coughs> Özür diliyorum. Galatasaray'ın ilk sekiz hafta performansına da şöyle bir bakalım sevgili seyirciler. Grafik olarak ekrana gelsin arkadaşlarımdan rica edeceğim. Sonra milli aradan sonraki maçlarına da bakarız. Tabii bir yandan da Şampiyonlar Ligi e, devam ediyor. Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarını da heyecanla takip ediyoruz temsilcimizin. İyi geçirdiler ilk sekiz haftaya baktığımız zaman sevgili Mustafa Sapmaz.
Yani yedi galibiyet, bir beraberlik, attığı gol, yediği gol bakarsan.
İşte ekranda yirmi gol atmış, üç gol, sadece üç gol yemiş Galatasaray. Maç başı puanı iki nokta sekiz, gol beklentisi on yedi nokta dört, maç başı toplam topla buluşma e, rakip ceza sahasında yirmi sekiz virgül sekiz, topla oynama yüzde altmış bir, isabetli şut altı nokta bir, isabetli pas yüzde seksen yedi nokta yetmiş sekiz. Gerçekten ciddi başarı.
E tabii yani bir sonuçta Şampiyonlar Ligi maçlarının öncesi sonrası var bu periyodun içerisinde. yedi galibiyet bir beraberlikte tutmak o yüzden bence önemli bir başarı.
Evet.
Yani sezonun sonrası için e, sonsuz bir kredi değil ama iyi bir kredi.
Bu arada istikrar anlamında da en e, başarılı oyuncularından biri de dün haberi vardı, Torreira.
Evet yani
Yani oyunda olsun, sakatlanmadan devam etmek olsun, her zaman iştahı, oyun zekası, her zaman topu takip etmesi ki derbide gördük en son.
yani ben mesela oynadığı pozisyon e, bence en zor şu andaki e, günümüz futbolunda en zor mevkilerden bir tanesi. Yani topu kazanacaksınız, kazandıktan sonra servis edeceksiniz ki oyunu biraz değişti mesela geçen sezonun ikinci yarısından itibaren. Daha rakip ceza sahasına yaklaşarak oynadığı bir oyun var. Skor katkısı da yapmaya başladı orada. E, bu durumda çok fit kalman gerekiyor. Demek ki iyi bakıyor kendisine yani o açıdan.
Evet.
E, yani hiçbir zaman Torreira'nın neden formsuz dendiğini hatırlamıyorum.
Hiç.
Yani zaten fit olan oyuncular şu hani aortları vesaire baktığında biraz çökük böyle e, fitliğini göster.
Öyle öyle anlaşıyor, anlaşılıyor.
Tabii o yüz, yüzünden anlaşabilirsin yani. Şimdi Fenerbahçe'de genellikle En-Nesyri'nin fotoğraflarından işte yanakları şişmiş deniyordu ya, şeyde, yaz kampına bir geldi inanılmaz incelmiş, yüzü incelmiş. Yani o fitlik e, durumunu, yağ oranını vesaireyi oradan anlıyorsun. Torreira'yı hiçbir zaman öyle görmedin. Yani o yüzden bu anlamda e, dikkat ediyor demek ki kendisine.
Galatasaray'ın milli ara sonrasındaki beş maçını da ekrana getirelim. Sonra Fenerbahçe'deki son gelişmeleri sizlerle buluşturalım seyirciler. Bir yandan da tabii ki önemli karşılaşmalar oynayacak Galatasaray'da. Başakşehir'le karşı karşıya gelecek. Bodo Glimt mücadelesi, Göztepe, Trabzonspor, Ajax.
Evet yani Ajax'ın e, şu anda kendi içinde Avrupa maçlarında yaptığı durumdan dolayı e, karşılaşmak isteyebileceğimiz takımlardan bir tanesi Avrupa'da. E, Ama onlar da bir çıkış yapmak isteyecekler e, o maçın içerisinde puan kazanarak. O yüzden dikkat edilmesi gereken. Ortak özellik, evet yani bu yani orada o avantaj.
İstanbul'da oynayacaklar Ajax'a kadar.
Ee, ama şöyle bir yanı var. İstanbul'da oynasa da bu şeyin içerisindeki takımların hepsi belli bir standart oyunu oynayan, e, birkaç oyuncusuyla ön plana çıkmayan, takım oyunuyla ön plana çıkmış takımlar hepsi. Yani Başakşehir'de dahil olmak üzere belki Başakşehir hani geçtiğimiz sezonlardan geride gözükebilir. Teknik direktör değişikliği yaptı vesaire ama Trabzonspor'un oyunu, Göztepe, Bodo, Başakşehir, hani Ajax zaten öyle bir takım ama şu anda hani biraz sonuç olarak istenilen seviyede bizim açımızdan. Ama hani hepsi belli bir standart oyunu oynayan takımlar. Onlara karşı hani çok kolay bir fikstür gibi değerlendiremem.
Değil, hatta yani Bodo Glimt'te de çok dikkat etmemiz gereken bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Liverpool galibiyeti gerçekten çok hepimizi mutlu eden bir galibiyetti ama böyle takımların da ne kadar zorluk çıkardığını da biliyoruz açıkçası. Yani o tecrübemiz de var.
E tabii yani şimdi Liverpool'a karşı oynadığın oyunla e, Bodo'ya karşı oynadığın oyun arasında fark olacak. Şimdi topu kullanacak olan, topa e, tempo verip topu yönlendirecek olan takım Galatasaray olacak. Bodo aslında biraz daha topu az kullanıp oradan çıkış yapan, e, alanları kapatan takım olacak. O yüzden iki farklı maç birbirinden.
Ee, şimdi Başakşehir, Göztepe, sonra Trabzon maçı var.
Göztepe, Trabzon, sonra
O üç maç Galatasaray'ın hani çok iyi bir sezon başlangıcı ne olursa olsun e, nasıl şekillendirileceğini belli edecek aslında.
doğru, doğru. Valla o, o üç maçtan dokuzda çıkarsa ondan sonra rakiplerin de hani demin söylediğim bilinçaltı o, o
Tabii benim bahsettiğim oydu işte. Çünkü en oynayabileceği yani Başakşehir eskiye nazaran çok zor maç mı tartışılır bence.
yok. Gene de Başakşehir Başakşehir.
Yani kadro yapısı...
Hele bu milli arada Nuri iyice artık kendi oyununu yerleştirecek.
Hmm.
Ee, yani bu üç maçtan da doğru görüyorum değil mi Çaba?
Evet evet Başakşehir deplasman. Sonra onlar yani Galatasaray'ın fikstüründe Şampiyonlar Ligi maçları da olduğu için onları da hazırlamış arkadaş.
İçeride Göztepe, içeride Trabzonspor. İçeride Göztepe, içeride Trabzonspor.
Evet, iki maçta içeride.
E yani bu üç maçtan ne olursa olsun bu üç maçtan dokuz puanla çıkarsa e, yani Fenerbahçeli futbolcular da şey demez mi bilinç altında?
Ama iki iyi takımdan.
Yok ya hani nasıl yetişeceğiz ki der, demez mi der. Yani Beşiktaşlı futbolcular da der, Trabzonspor.
Ama Şampiyonlar Ligi maçı da var. Yani orada yani onun, bir, oradan bir yıpranarak çıkacaktır muhakkak da. Ama çok geniş bir kadrosu var.
Ya geniş kadro var.
O geniş kadro aynı etkiyi vermiyor. Onu da kabul edelim.
Evet. O,
Çok aynı etkiyi vermiyor.
Aynı kadroyla çıktı Beşiktaş maçına. O zaten.
İşte o yüzden demek ki geniş kadro demek ki şey olmuyormuş yani.
Ama hemen onuncu dakika gördük. Çünkü çok üst düzey bir efor sarf ettiler Liverpool maçında.
işte maçların zorluk derecesiyle futbolcu farklı da motive edebilir yani.
Şöyle.
Bir Göztepe ile oynayacağı maçı daha farklı motive motivasyon.
Şöyle geniş kadro var ama geniş kadro mesela Sol bek, evet ikisi de çok iyi bence. İkisi de çok iyi oynuyor. Keza sağ bek hangisi oynar? İkisi de çok iyi oynuyor. Ben Salah'ı oynadığında da Galatasaray'ın iyi olduğunu evet. düşünüyorum. Düşünenlerdenim. Ama bunlar fark, farkı belirleyen oyuncular değil. Mesela geniş kadro dediğimizde Torreira'nın alternatifi yok. Bir, not alalım. Geniş kadro dediğimizde Osimhen'in alternatifi yok.
Yani o özellik yok.
Bence Davidson'un alternatifi yok. Yani bu üçünün alternatifi kadro geniş.
Ama
Ha o üçüne de aynı oranda alternatif zaten öyle bir takım dünyada yok. <laughs> Onu da söyleyeyim.
ama onu sezon başı hep konuştuk yani.
Evet.
Buralarda bir zaafı var. Galatasaray'ın yumuşak karnı bence oralar. Özellikle Tor Torreira.
Ama ona da çare yok. Hani onu da hani bir tane daha Torreira bulursan yedek tutamazsın zaten abi.
Ama takım içinden yok yok takım içinden onu Okan Hoca ayarlıyor.
Öyle de var.
Yani e, o mevkileri değiştirerek yani belki Torreira ayağında aynı performans olmuyor ama sonuçta işini görüyor. Geçen sene bunu çok rahatlıkla Barış Alper bir, bir ara sağ bek oynamıştı yani.
Evet.
Tabii.
Bir de şu var tabii.
Sol bek de oynadı.
E, ya bir de yine rakip, şampiyonluk yolundaki rakipleri için dezavantaj olacak bir şey söyleyeyim Galatasaray'ın.
Sol bek oynadı.
Okan Hoca takımları genelde Eylül ayını kötü geçirir. Ve bu kötü geçirmiş Eylül ayıysa, Eylül Ekim'se e, Kasım'da birden da, çok daha iyi bir Galatasaray görüyoruz.
Evet.
Bu zamana kadar hep öyle oldu değil mi? üç senedir.
Öyle ama sen kritik bir detay verdin. Bu e, Gö- Başakşehir, Göztepe ve Trabzonspor maçlarını kazanırsa, orada üçte üç yaparsa e, durum daha da farklı bir hale gelir diyorsun.
Evet, orada farklı bir hale gelir. Doğru.
Ama Şenol Hocam tam o şekilde düşünmüyor galiba.
Yok, kazanmazsa zaten orada kırılmalar olur.
Ee, yani kazandığını varsayalım da diğer takımlar ne yapacak? Yani aradaki puan farkı dediği gibi yani evet yani özel
Tamam. Zaten ikinci Trabzonspor. Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe'nin Karagümrük içeride, Gaziantep deplasmanı ve Beşiktaş derbisi var deplasmanda.
yani
Antep deplasmanı da zor.
Yani Antep hep Burak
Beşiktaş da zor.
Fenerbahçe'nin
Yılmaz'la e, seri yakalayan bir Antep var.
Yok, Antep geçen sene bile e, geçen sene
Gaziantep var. Beşiktaş derbisi ne olursa olsun deplasmandasın.
yani
geçen sene de Antep deplasmanı zor deplasmanı söylemiştim burada bence. Geçen sene de Antep içeride iyi oynayan bir takımdı.
Fenerbahçe'nin her maçı bence final. Yani hem tabii aradaki hem puan farkını tabii
O kötü bir şey işte. Takımın her maçı finalse o zor bir şey.
E, Trabzonspor burada aradan sıyrılabilir mi peki?
yani.
Ee, güzel soru. Bir, önce şunu söyleyelim ki hani Trabzonspor'un adı çok konuşul ya Trabzonspor çok konuşulmaya başladı programlarda.
E, kazanınca konuşulur.
Ben ben bundan rahatsızım. <laughs> Şimdi izleyici de ki
Bak benim Trabzon'dan arkadaş şampiyonluğa oynadıkları sezon e, devamlı bizim yayınları izliyorlardı. Mesajlar işte şöyle böyle. E, sonra kendileri izlememeye, herkes için söylemiyorum yanlış anlaşılmasın. Benim arkadaş grubum Trabzon'dan ve burada yaşayan. Sonra izlememeye başladılar takım kazanmayınca. Ben de hatta her defasında kendilerine söyledim. Niye kardeşim